Selamlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir sonraki gün. Aslında ben bu videoya bir giriş çektim ama e, onun devamını getiremedim. Dün işte kendim, yani evde değildim, komşuma gittim. O yüzden Hakan geldi, işte yemek yaptım, alışveriş yaptık ufak tefek ama onları falan da göstermedim. Hiç kamerayı açmadım yani kısacası. Şimdi bugün devam edeyim dedim. Bu arada dün ben evi falan bir güzel süpürdüm. Ama gel gelelim ki bugün eve bakarsak aslında hiç süpürülmemiş gibi. Her yer, her yerin buralarını falan bile. Mesela bu odayı kullanmıyordum. Şimdi hava böyle bir güzelleşmeye başladı. Havalansın diye hem camları açtım. Burada asılı çamaşırlarım vardı. Onları topladım. Bunu da zaten gördünüz. Şimdilik e, işlerim aslında var. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında bayağı işim var. Çünkü ben mesela yaklaşık bir aydır mutfak dolaplarımı falan hiç silmedim. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir tanesinde bir şey damlıyorsa o kapağı siliyorum sadece. Ara ara. Ya yapmak istesem aslında şu an gerçekten yapmam gereken çok iş var. Buzdolabını temizlemem lazım. Mutfağı temizlemem lazım detaylı bir şekilde. Bu evin yine temizliğe ihtiyacı var maalesef ki. Hani şu anda göstersem size tozu gerçekten iki gün önce silinmiş demezsiniz. Yani ben de olsam ben de demem çünkü. Gerçekten hani nasıl bu kadar tozlanabiliyor ben anlam veremiyorum. Neyse. Şimdi gel gelelim. Dediğim gibi yapmak istesem gerçekten bir sürü işim var aslında. Portmantoyu düzenlemem gerekiyor. Orayı hala el atmadım. Bunları aslında böyle planlıyordum ama sürekli başka şeyler çıktığı için hep ertelenmek zorunda kaldı. Yine bugün de maalesef ki temizlik yapacağım. Çünkü yapacak başka hiçbir şeyim yok. Yani gün içerisinde şöyle söyleyeyim. Ben bugün yine sabah kalktım. Hatta sabah sekize on vardı ben uyandığımda. Hakan falan işe gitti. Ondan sonrasında biraz daha yatmak istedim. dokuz gibi falan yine kalktım.
Ondan sonrasında yatak odasını topladım. Orada eşyalar vardı, onları topladım. Oturma odasını düzelttim. Daha sonrasında bu odayı işte örtülerini örtülerini düzelttim. Ondan sonrasında burada çamaşırlarım vardı, onları topladım. Sonra kahvaltımı yaptım. Mutfağımı topladım biraz önce. Ondan sonra işte yağlarımı falan filan, yağdanlıklarımı yeniledim, temizledim vesaire derken e, gün böyle geçti. Şu anda da hatta saatlerimizde on üç kırk üç olmuş. Yani saat ikiye geliyor neredeyse. Aslında yani işlerimin birçoğunu yaptım gibi gözüküyor ama maalesef ki hala birçok işim var. Dediğim gibi hani camların falan, şu aynaların falan silinmesi gerekiyor. Yatak odasındakilerin de yaklaşık bir iki üç hafta olmuştur belki silmeyeli. Yatak odasında biliyorsunuz ki gardırobumun bir kısmı full ayna. E, parmak izi oluyor bazen. Onun da silinmesi gerekiyor. O yüzden <laughs> bugün ne yapacağım bilmiyorum. E, yetiştirebilir miyim? Aslında onu da bilmiyorum. Çünkü her yeri bir güzel süpürmem gerekiyor. Şimdi ben böyle başlayacağım. E, yetiştirebilirsem gün içerisinde işte yemek de yapmam gerekiyor çünkü. Saatlerimiz de ikiye geldi. E, olmadı bugün temizliğimi, süpürgemi yapacağım. Ya da süpürgemi yaparım. Tozları alırım. E, silmeyi de işte akşama falan da bırakabilirim. Çünkü Hakan gelmeden önce yemeğim de hazır olmuş olsun diye onu da biraz sonra bir iki saat sonra falan yapmaya koyulacağım. Yani üf, uzatmanın da bir manası yok. Yani bugün de yapacak başka bir şeyimiz yok. Yani günüm benim temizlik olduğu için onları da size göstermem. Ee, yani bu olacak diye söylemek istedim baştan. Sabah bu arada markete gittim. Onları da göstereyim mi göstersem mi bilemedim. Aldıklarım ufak tefek bir şeyler aldım. Onları göstereyim isterseniz. Şimdi poşetimi aldım geldim. Bu arada şurada bir tane kurumayan çarşafım kalmış. Hafif nemli. Oradan gözüküyor mu <laughs> bilmiyorum ama görüyorsanız onu da söylemek istiyorum. Hakmar'da bugünden itibaren başlayan bir aktüel günü vardı. Ben şu şekilde bir e, yüzey temizleyici aldım. Bu yüzey temizleyiciden ben e, daha ilk temizlik videomda görmüştünüz. Yani ev için bu evi taşınmadan önce temizlik alışverişi yapmıştım. O zaman BİM'den almıştım. Ve e, kokusu harika. Gerçekten hani koklamadan aldım ama kokusu gerçekten harika. Bayıldım. Daha sonrasında bu bitiyor. Az kaldı. Onu kullanmamak için yeni bir tane almıştım. Hani böyle misafir geldiğinde falan daha çok kullanıyorum. Kokusu gerçekten harika. Bu A B C'nin e, yüzey temizleyici kalıcı koku diyor. Pembe buket isimli. Almak veya bakmak isterseniz ben kokusuna bayıldım gerçekten ve gerçekten evi silince her yer bu kokuyla böyle e, <laughs> çok güzel oluyor. Yani anlatamıyorum ama mükemmel bir koku gerçekten. Ben bayıldım. E, bundan bulamamıştım ve geldiğini görünce şaşırdım. Hemen gidip iki tane <laughs> aldım. Şimdi bunları saklayacak yerim yok ama bitmesin diye, gerçekten hani bittiğinde bulamam, hızlı bir şekilde bulamam diye Bir tane değil iki tane aldım. Tanesi bu arada on doksan beş gibi bir fiyatı vardı. Daha sonrasında şöyle bir ağda kartuşu aldım. Yine ağda bezi aldım. Ağda ile ilgili şeyler geliyordu. Şöyle bir ağda yağı aldım. Yani toplam fiyatını söyledim çünkü tek tek fiyatlarını hiç hatırlamıyorum. Şöyle bir de iki tane büyük boy çöp poşet aldım. Bunlar üç yetmiş beşti. Bunları hatırlıyorum. Yani ağda şeyleri de beş ile altı lira arasında ağda ile ilgili aldıklarımda. Toplamda elli küsür elli yedi lira gibi bir fiyat tuttu diye hatırlıyorum. E, ufak bir alışveriş yaptım dediğim gibi. Dün de marketten yine işte nohut, bulgur, arpa şehriye, bulgur değil, mısır, patlamış mısır, e, yoğurt, kola, başka ne aldık? O tarz şeyler aldık. Yani yemeklik bir şeyler almıştık. Hakmar, Hakmar diyorum Happy'den. Ama onları da çekmedim. Böyle üstünkörü onları da söyleyeyim dedim. Şimdi o zaman şunları hemen ortadan kaldırıp temizliğe geçelim. Evet, son kalanı da kovama döktüm <laughs> ve sana artık güle güle diyoruz. Onu buraya koyayım. Birazdan atacağım. Evet, ben şöyle gördüğünüz gibi her şeyimi hazırladım. Süpürgem, suyum, <laughs> şurada cam, cam ve ayna, yani camları silmeyeceğim bu arada. Çünkü dediğim gibi burada çok yağmur yağıyor ve birkaç gün daha yağmurlu gösteriyor. Baktım. Artık bir tık yaza doğru hepsi, bütün camları sileceğim. O da yakın zamanda olur. Belki haftaya silerim diye düşünüyorum. Neyse, zaten her hafta büyük bir temizlik yapıyorum. Şöyle eşyalarımı hazırladım bir güzel. Şuradaki dağınıklığı görmeyin çünkü gerçekten laptop olunca mecburen böyle bir dağınıklık oluyor. Şuradaki çarşaf da dediğim gibi henüz kurumadı. Nemli kaldım. O zaman hemen temizliğimize başlayalım.
Evet, benim temizliğim bitti arkadaşlar. Ee, şuraları falan da sildim ama buraları hızlıca sildim. Yani siz görmediniz. Çünkü saatlerimiz beş buçuğa geliyor ve Hakan çıkacak şimdi işten. Ee, anca bir, bir buçuk saatte de yemeği yapacağım zaten. O yüzden ben şimdi yemeğe geçiyorum. Bugün yine dip köşe bir temizlik yaptık. Camlara kadar sildik. Ee, bayağı yani gerçekten istediğim gibi güzel oldu. Son bir fısfısımı da sıkacağım. Kokumu sıkacağım eve. O kadar bitmiş olacak. O zaman beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.